Bir gün Beethoven ve arkadaşı Viyana sokaklarında sohbet ederek yürürken mükemmel bir piyano sesi duyuyorlar ve Beethoven bu müziğin kaynağını bulmak istiyor. Arkadaşına söylüyor bunu ve birlikte sesin kaynağına doğru gidiyorlar. Önlerindeki apartmanın ikinci katını buluyorlar ve apar topar çıkıyorlar, kapıyı çalıyorlar ve bir tane kadın açıyor kapıyı. Dın, zil sesi geldi, duydun mu? Kadın Viyana'nın en ünlü bestecisi Beethoven'ı görünce şok oluyor haliyle ve Bay Beethoven, kapımızı çalarak ne büyük bir onur getirdiniz evimize diyor. Ve Beethoven bu süslü kelimelerden nefret ettiği için direkt sesin kaynağının nereden geldiğini ve kim olduğunu merakla soruyor. Bu sırada kadının gözleri doluyor tabii haliyle. Çünkü neden? <laughs> Bunun kaynağı onun küçük yavrucak kızıymış arkadaşlar. Bu sesin kaynağına doğru giderken kız o sırada piyano çalıyor ve ayak seslerini duyunca direkt kesiyor ve sesin geldiği yöne doğru ilerliyor. O sırada tabii ki Beethoven kızı görünce birazcık şok oluyor, gözleri doluyor ve hayatın ne kadar acımasız olduğunu fark ediyor. Çünkü kızın gözleri görmüyor arkadaşlar. Ardından Beethoven bu hayatın acımasızlığına karşılık diyor ki benden bir iyilik iste ve ben bu iyiliği yapayım. O da diyor ki ben hiç ay ışığı görmedim, bana ay ışığını anlatır mısınız diyor. Beethoven hiç konuşmadan piyanonun başına geçiyor ve orada doğaçlama olarak Moonlight Sonata'yı çalıyor. Selamlar arkadaşlar. Bu hafta ikinci serimiz olan Moonlight Sonata'yı size anlatacağım. Az önce anlatmadınız mı diyorsunuz? Anlatmadım arkadaşlar. Çünkü internete yazılıp bakıldığında bu hikaye çıkıyor ama hikayenin aslı tabii ki bu değil. Normalde Moonlight Sonata tabii ki böyle çok şairane, çok güzel bir eser olduğu için, hikaye de çok dramatik ve acıklı olduğu için haliyle inanma gereği duyuyoruz hikayeye ama aslında böyle bir şey yok. Yani bu bir hayal ürünü. Hikayenin gerçekliğine dönecek olursak. Gerçek hikaye asla dramatik bir hikaye değil arkadaşlar. Aslında 20 yaşında Beethoven işitme kaybını yavaş yavaş yaşamaya başlıyor kademeli olarak. Ve Beethoven 31 yaşına geldiği zaman bu Moonlight Sonata'yı besteliyor, bitiriyor ama aslında bunu yaptığında işitme kaybını tamamen yaşamış ve kulakları asla duymuyor. Galasını kendi yaptığı eserini Kontes diye bir öğrencisi var. Buna ithaf ediyor. Aslında ölümsüz aşkının bu öğrencisi Kontes olduğu düşünülüyor Beethoven'ın. Bu anlatılıyor.
Peki bu gerçek mi?
Bu olabilir ya. Buna bir şey diyemedim.
Bence de olabilir.
Bu olabilir. Ama ölümsüz aşkı falan çok şairane, pek <laughs> ihtimal vermiyorum ona o kadar ama.
Bence olabilir.
Hikaye bu kadar dramatik değilse bu eser niye bu kadar ünlü?
17. ve 18. yüzyılda daha böyle renkli, daha canlı eserlerin olduğu bir çağ yaşanırken Beethoven'ın birinci ve ikinci parçası daha böyle ağır ve kasvetli, yani daha farklı o eserlerden. Üçüncü ve dördüncü parçası da daha ürpertici. Yani diğer o dönemin eserlerine göre çok farklı yorumlanmış. O yüzden de çok başka bir noktaya taşınmış. Hatta şöyle bir şey var arkadaşlar. Normalde bu eserin adı Moonlight Sonata değilmiş. Eserin gerçek adı neredeyse bir fanteziymiş. Ama bunu Beethoven böyle koymuş tabii ki. Ama sonrasında şair Rellstab 1832 yılında Gölde Bir Ay Işığı diye adlandırmış eseri ve ondan sonra bu eserin adı Moonlight Sonata olmuş. Yani aslında eser bu. Burada bir yerler yıkılıyor arkadaşlar. Gerçekten çekim şartlarımız çok zordu. Haftaya diğer videolarımızın ikinci serisine devam edeceğiz. Bu oynatma listemizin <laughs> ikinci serisiydi arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, güzel yorumlar, böyle linç değil, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.